Allah kendini kullarına tanıtırken ne buyurdu? Ben Allah'ım dedi. İnneni enallah. Ben Allah'ım dedi. Allah ismi bütün manalarıyla sevmek demekti. Muhabbet demekti. Aşk demekti. Allah saf muhabbettir. O muhabbetten mahrum kalanlar sıkıntıyı yaşıyor. Bunu anlamayanlar. Allah saf rahmettir. Allah hayırdır buyuruyor. Evet, kendimizi o kadar Allah'tan uzaklaştırdık ki kendi seviyemizde göre bir muhatap olarak anlamışız. Evet, korkuyoruz yani. Niye korkuyoruz? Dünyada sıkıntı yaşadık ya, ondan korkuyoruz. Ya orada da böyle sıkıntı yaşarsak? Ne buyuruyordu Kutsi hadiste? Ben kulumun zanni üzereyim. Kulum beni nasıl bilirse ona öyle muamele ederim. Birini